Hanım'a teşekkür ederiz. Değerli ekibine teşekkür ederiz. Buradaki çok kıymetli yüklenicimize ve onun çok değerli çalışma arkadaşlarına teşekkür ederiz. Günün sonunda gerçekten önemli bir hat, Mahmut Bey, Bahçeşehir, Esenyurt hattı. İstanbul'un ne yazık ki uzun yıllardır ihmal edilen Avrupa yakasının en batısı olan bölgesiyle bağlantısını ilk kez kuracak olan bu hattın her anı bizi çok e, mutlu ediyor ve e, umutlandırıyor. Zira benim de evimin, yurdumun, e, hayatımın geçtiği bu bölgenin e, neredeyse metro hikayesi <coughs> yirmi iki yirmi üç yıllık bir hikaye. İlk konuşulan Beylikdüzü İncirli hattıydı. Fakat e, hiç bu konuda adım atılamadı. E, bu bölgede üç buçuk milyona yakın aslında insanımızın birebir kullanımıyla İstanbul'un e, bütün ağlarıyla e, buluşmasını sağlayacak olan bu ilk hat Mahmut Bey Bahçeşehir Esenyurt hattı hem e, ilçeleri birbirine bağlayacak hem e, on bir istasyondan e, oluşacak on sekiz buçuk kilometrelik bir hat. Böylesi bir hattın o bölgeye katacağı çok farklı değerler olacak. Ulaşım gerçekten bir kentin huzuru, bir kentin yaşama tutkusunu arttıran kaliteli ulaşımdan bahsediyoruz. Özellikle çocukları ve gençleri yaşadıkları kentle daha özgün ve daha nitelikli bir şekilde buluşturan, ki buna kadınları da eklemem lazım. Böylesi bir e, alan. Bu manada e, kesinlikle ve kesinlikle bunun en çağdaş yolu da metrodur. Tabii e, şunu söylemek lazım, iltifat marifete tabidir. Çünkü Mahmut Bey Bahçeşehir Esenyurt metrosunun bizden önceki dönemi, üzülerek ifade edeyim ki e, sürdürülemez ve e, adım atılamaz bir durumdaydı. Zira iki bin on yedi yılında ihale edilen bu yer biz göreve geldiğimizde bir şantiye dahi kurulmamış, hiçbir adım atılmamıştı. Çünkü bir ödenek tariflemediğiniz zaman yüklenici de gelip oraya şantiye kurmasının bir anlamı kalmaz. Böylesi bir anda biz burayı devraldık. Büyük zorluklarla açıkçası süreci başlatma gayretinde olduk. E, bu e, iki bin on dokuzda devraldığımızda iki yılı aşkın süredir şantiyesi bile kurulmamış olan burada hem finans kaynağını oluşturma hem de e, bu metro hattının E, bir takım proje revizyonlarını yaparak teknik ekibimiz, müşavir firma, yüklenicimiz hep birlikte el ele vererek bu revizyonlarla beraber çok önemli bir hazırlık aşaması geçildi ve e, iki bin yirminin sonunda, iki bin yirmi birin başında ilk finansmanı sağladığımız bu hat üzerinden çalışmalarımızı başlattık. Birinci etabının ilerlemesi yüzde kırk beş seviyelerine geldi. Birinci etap tabii Mahmut Bey, Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi arası. Devamına da Allah'ın izniyle hızla devam etmek istiyoruz. Tabii bir yandan bunun için kaynak var etme çabası içerisindeyiz. Bugün Hat birde çalışan T B M Bölge Parkı istasyonuna varmış durumda. T B M Bölge Parkı istasyonuna Mahmut Bey yönünde geçiş yapacak. Yani hastane tarafından Mahmut Bey yönüne geçiş yaparak yerin altından yolculuğuna devam edecek. Bu solucanlara bayılıyorum. Yerin altında büyük iş görüyorlar ve e, tünel açımında önemli bir teknoloji e, harikası. Hat ikide çalışan e, T B M'in beş Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar bölge parkına onun da varması planlanıyor. Dolayısıyla e, yer altında hızlıca devam ediyorlar. Tabii e, raylı sistemlerin e, hızla artmasından başka bir yolu yok İstanbul'umuzun ulaşımla ilgili sorunlarını çözmede. E, az önce de ifade ettiğim gibi ulaşımda e, ekonomiye, e, güvenlikten halk sağlığına kadar her açıdan raylı sistemlerin hayatımıza dair çok önemi vardır. Gerçekten dayanıklı ve dirençli bir kent oluşturma adına da özellikle raylı sistemlerin bir kısım afet anlarında da bu şehir için önemli aksiyonlara katkı sunacağı bir e, nettir. Bunu görmek lazım. E, yüzyılın başında nasıl ki demir yolları bir milli mesele ise bugün de metro ve raylı sistemlerde öyle. E, bu konu siyasi meselelere alet edilebilecek bir mesele değildir. Bu konunun dünü, bugünü, yarını iyi planlanarak hareket edilmelidir. Dolayısıyla bugün biz varız, dün başkaları vardı, yarın da başkaları olabilir bu koltuklarda. Bu koltuklar millete ait koltuklardır. Alınacak veya alınmayacak bütün kararların milletimizin yaşamına olan pozitif ya da negatif etkisi e, hesap edilmelidir. Onun için günlük siyasi çıkarlara, menfaatlere alet edilmemesi şarttır. Vatandaşın bir bölümünün ödüllendirilip diğer bölümünün cezalandırılması gibi akıl dışı konulara e, alet edilmiştir geçmişte metro meselesi bile. Bu yanlışları gördük, yaşadık. Örneğin açıkçası projesi bakanlıkça onaylanmış, kredisi hazırlanmış, sadece tek bir imzaya kalan Sefaköy, Küçükçekmece, Avcılar, Beylikdüzü, Büyükçekmece, TÜYAP metrosuna yönelik engelleme bizi derinden üzüyor ve gerçekten sarsıyor. Bir vatandaş olarak sarsıyor. Az önce bahsettiğim o üç buçuk milyonluk nüfusu bir başka koldan, Esenyurt'u da içine katarak bir başka koldan e, İstanbul'un merkezine bağlayacağını burada dört gözle bekleyen işte iki belediye başkanımız burada, hem Esenyurt hem Avcılar, sadece iki belediye başkanımızın nüfusu, resmi nüfusu bir buçuk milyon. İnanın buradaki iki ilçenin ne yazık ki ülkemizde, şehrimizde artık bir gayri resmi nüfus diye kayıt altına aldığımız utanç verici bir istatistik konuşuyoruz. iki milyonun üzerinde. Bu kadar basit, iki ilçe. Yani Beylikdüzü'nü katmıyoruz, Büyükçekmece'yi katmıyoruz, Başakşehir'in büyük bir bölümünü katmıyoruz, Küçükçekmece'yi katmıyoruz. Bunları kattığınızdaki nüfusa bakar mısınız? Ve bu engelleniyor. İki yıla yakındır yatırım planına alınmıyor. Üzüntü verici. Bizzat görüşmelerini yapıyorum. Buradan isim veriyorum. Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası. Ülkemizde birçok kamu hizmetine de kredi imkanı sunan Kalkınma Bankası. Teşekkür ediyorum ilgilerine. Yani bir kredi <laughs> onaylıyorlar ama şunu anlayamıyorlar mesela. Ya bunu niçin imzalamazlar? Soru böyle soruluyor. Bunu niçin imzalamazlar? Dünya başkanı ziyaretime geliyor. Bu işin en başındakiler ya ziyaretime geliyor. Ben ağzım aç bir şey diyemiyorum. Utanç verici. Utanç verici. Bu millet adına utanç verici. Bu siyaset hasımlığı nedir ya Allah aşkına? Bundan kurtulun. Siyasi kibirden kurtulun. Hasımlıktan kurtulun. Ben her yerde hatırlatacağım. Koltuğu kendi koltuğu zanneden akıl derhal aklını başına alsın. Benim oturduğum koltuk millete aittir. Küçükçekmece Belediye Başkanımız, Büyük Esenyurt Belediye Başkanımız, Avcılar Belediye Başkanımız. Koltuk millete aittir. Fazla da oturmamalarını tavsiye ederim. Böyle sahada, sokakta, caddede, meydanda gezsinler. Sakın o koltuğunun ısısını kendilerine ait bir sıcaklık olarak görmesinler. Milletin onlara verdiği yetkinin, milletin onlara verdiği bir iradenin kullanıldığı bir alandır. Onun için yüksek adalet, yüksek şefkat, yüksek hoşgörü, yüksek demokrat ruhu, her şeyi taşımakla yükümlüdürler. Ama bunu ne yazık ki biz İstanbul'un birçok konusunda yaşayamıyoruz. O imzayı İstanbullulardan esirgeyenlerin, milyonlarca İstanbul'u metrosuz bırakanların siyaset anlayışı bu şehre de zarar veriyor, bu ülkeye de zarar veriyor. Bugün ekonominin bu duruma gelmesi, yüksek enflasyonda milletimin ezilmesi, Milletin çiftçi olarak ekip biçememesi ve sokaklara, caddelere, yollara dökülmesinin yegane sebebi sürece dair kibirli davranıştır. Liyakatli insanların yerine eş, dost, ahbap, çavuş ilişkisi üzerinden ekonomik kararların alınma meselesidir. Akıldan ve bilimden uzaklaşma meselesidir. Böyle yaparsanız işte hem milleti cezalandırırsınız hem de kendinizi itibarsızlaştırırsınız. Siyasi rekabeti millete hizmet rekabeti olarak gören bir anlayışa Türkiye'nin ihtiyacı var. İster muhalefet ister iktidar, millete hizmet rekabeti olarak görerek bu ideali taşıyan insanların bu işi yapmak zorunluluğu vardır bu ülke adına. O zaman insanlar daha saygın olurlar, işine odaklanmış, milletin parasını millet için harcama özeni ve sorumluluğuyla hareket eden yöneticilere ihtiyacımız var. Kutuplaşma siyasetiyle belki iktidar olabilirsiniz ama iktidarınızın millete bir faydası olmaz. İktidarınıza başladığınız günden aradan yirmi iki yıl geçer. O günden bugüne kazandırdığınızı düşündüğünüz her şeyi milletin cebinden alır verirsiniz. Yetmez bir de yirmi yılını da borçlandırırsınız. Yetmez, dünyadaki birçok ülke çağ atlarken siz geriden o milletin gidişine üzüntüyle bakarsınız. Biz şu anda o durumdayız, üzüntüyle bakıyoruz ve biz bu e, süreçte özellikle özellikle son sekiz on yılın, on iki yılın kötü yönetim anlayışının kesinlikle zihinsel anlamda bertaraf edilmesi lazım. Bu manada biz yolumuza devam ederken hem işimizi ahlakıyla yapmaya, adaletli bir şekilde yapmaya, hem de milletimiz adına düşünce üretip iktidarı uyarmaya devam edeceğiz. Tekrar ifade edeyim. Ben milletimiz adına diyorum ki Cumhur, Cumhurbaşkanlığı yatırım planına alınmamış projelerimizi lütfen yatırım planına alın. Bunların içinde metrolar var. Bunların içinde atıktan enerji üretme tesislerimiz var. Üzüntü verici. Artı hazine onayı verilmemiş projesi yürüyen, ya finans şehrin altından geçecek veya bunun gibi önemli hatlarımıza katkı sunacak projesi yürüyen ama onu daha da hızlandırıp bitirmemize fırsat verecek olan, bize merkezi idareden gelen yani maliyeden gelen paydan kullanacağımıza iki üç yıl ödemesiz, bugünün ekonomik zorluklarında altı yedi yıl ödemeli, sekiz yıl ödemeli kredileri bulup bu memleketin kasasına sokmamızı engelleyen tek şey ne biliyor musunuz? Bir mürekkep, bir kalem.
Ve bir vekalet, kefalet yok. Bak söylüyorum, bir istatistiki olarak hazine onayı demek memleketin istatistiğine bunu kaydetmeleri. Bunu yapmıyorlar. Üzüntüyle söylüyorum. Bunları yapınız. Ayıptır, yazıktır, günahtır. İtibarınızı yerle bir etmeyiniz. Ve insanlarımızı kutuplaştırmadan, ayrıştırmadan herkese hizmet etmeyi kendinize ilke edininiz. Allah bizi bu ilkeli duruştan ve bu şekilde davranıştan asla uzak tutmasın. Bize yardımcı olsun. Aklını başına e, devşiren ve aklını başına getiren yöneticiler olmamızı asla ve asla o süreçten uzaklaşmamamızı sağlasın. Uzaklaşanlara da Allah akıl versin. Ben dua ediyorum. Etmek de benim görevim. Tabii vatandaş için en doğru işleri yapmak da sorumluluğumuz. Halkçı ve icraatçı yönlerimiz kesinlikle ayrılmaz bir bütündür. Hem halkçı davranacağız, sosyal politikaları en güçlü seviyede tutacağız ama hem de icraatte kesinlikle ve kesinlikle dünya rekorları kırmaya devam edeceğiz. Onun için metro ve altyapı yatırımlarını da, kreş ve yurt gibi hizmetleri de aynı hızla ve aynı özenle hayata geçirmek bizim asli sorumluluğumuzdur. Millete hizmette engel tanımadan tam yol ileri demek bizim işimizin böyle temel bir sloganı oldu. Keyifle de bunu demeye devam edeceğiz. Bu tam yol ileri derken bizim e, T B M'imiz geçmesi için de tam yol ileri diyebilir miyiz? Ha, diye çatlamaya başladı. Tamam. Birinci etabın inşallah iki bin yirmi altı sonunda açmayı planladığımız Mahmut Bey Bahçeşehir Esenyurt hattının yine e, o sürecin devamında da hızla en kısa zamanda Esenyurt'a ulaşmasını, Esenyurt'tan e, Saadetdere'ye ulaşan bir kolu var. Onu da oraya uzattığımızda bir de İncirli'den Sefaköy'e gelip Sefaköy'den Beylikdüzü'ne, oradan Büyükçe, Büyükçekmece TÜYAP durağına ulaşacak hattı yaptığımızda o Saadetdere kolu da onunla birleşiyor. Bir anda İstanbul'un batısını biz beş altı yıl içerisinde birbirine kollarıyla bağlamış üç buçuk milyon insanı metrolarıyla İstanbul'un merkezine bağlamış olacağız. Şu anda T B M'i görüyoruz. Biz görüyoruz. İnşallah ekranda da insanlar görüyordur. Oradan e, birazdan muhtemelen bir kardeşimiz bize bayrağıyla çıkıp bayrağını sallayacak. E, emeklerine sağlık. Yer altında, yer üstünde çalışan burada bütün emekçi dostlarımıza, e, mühendisine, emekçisine, e, başka e, teknik alanlardaki insanlarına, bir de burada metro meraklıları da var galiba. Bir, <laughs> stajyerlerimiz de var değil mi? Gencecik, pırlanta gibi, harika. Onların da yolu açık olsun. Güvencemiz gençlere de teşekkür ediyoruz. Böylesi önemli mesleklere e, ilgi duydukları ve yola çıktıkları için muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar.
E, yine e, bizimle birlikte olan belediye başkanlarımızla birlikte ilçe başkanlarımız, e,